Güzel bir galibiyetten sonra maç değerlendirmesi için Şehit Mustafa Özel Spor Kompleksi'ndeyiz.
Evet gençler merhaba. Bugün oynadığımız maçla ilgili konuşmak için buradayız. Kenarda sizi seyrederken, kenarda oyununuzu seyrederken çok keyifliydim. Çok da mutlu oldum maç bittiğinde. Neden mutlu oldum? Çünkü sahanın içinde oyunun doğrularını sonuna kadar uygulamaya çalışan ve birçoğunu başaran, sahanın içindeki davranışlarıyla örnek teşkil edecek bir takım vardı. Kenardaki hissimi de söylüyorum, çok belirgin bir his. Sizlerle gurur duydum. Sakın yetinmeyin oğlum. Sadece bununla ilgili değil. Hayatın tamamıyla ilgili. Yetinmeyin, daha iyisini isteyin, daha iyisini yapabiliriz deyin. Daha iyisini yapabilirsiniz çünkü. Her birinizin içinde bu potansiyel var. Şimdi oyunla ilgili de söylemek istedikleriniz varsa e, sizlerden de sözler alalım, dinleyelim. Arda kaptan, seninle başlayalım. Bugünkü oyun için neler söylersin?
En iyi maçlarımızdan biriydi. Gerçekten takım olduk dediğimiz maçlarımızdan biriydi. Birbirimizle saha içinde iletişimimiz, hatta Bülent hocamızla beraber konuştuk maç sonunda. Sahada çıkardığınız o ses. Gerçekten takım olduk burada.
Hı hı.
E, gittikçe de gelişiyoruz. Son iki haftada cebimize ne koyarsak bizim için o kadar iyi. Daha çok gelişmek istiyoruz.
Basri, seni dinleyelim.
Hatalarımızı e, siz görebiliyorsunuz. Yaptığımız iyi şeyleri de görebiliyorsunuz. Ki bunu söylüyorsunuz. Bunu daha iyi kale alıyoruz. Yani sahada nasıl davranmamız gerektiğini, neler yapıyoruz bunu söylüyorsunuz. E, iyi yönü söyleyince çok mutlu oluyoruz. E, hatamızın olduğunu söyleyince de onları e, en güzel şekilde telafi etmeye çalışıyoruz.
Bugünkü maçta bugüne kadar ne çalıştıysak sahada hemen hemen her şeyi gördüğümüz bir oyundu.
Hocam Bayrampaşa bizim için çok güçlü bir rakipti bence. Ona rağmen sahada başa baş bir mücadele gördüm yedek kulübesinde. İzlerken keyifle izledim. Oyuna girdiğim zaman da çok keyif aldım. Güzel bir futbol vardı sahada.
Oyunda gösterdiklerin içinde şu anda da gösterdiğin bu konuşma cesareti için de çok teşekkür ediyorum. Ne kadar mutlu olduğumu size şöyle söyleyeyim. Yani Bayrampaşa maçını kazanmış olmanız beni o kadar mutlu etmez. Beni mutlu eden şey başladığınız günle geldiğiniz gün arasındaki fark. Her birinizin buraya başladığı günü çok net biliyorum. Ama her birinizin bugününü de çok iyi biliyorum. Beni en çok mutlu eden şey bugün sahada hiç kimsenin başladığı gün gibi olmaması. Yunus, başladığın gün gibi misin oğlum? Aynı mı başladığın günde seninle olan iletişimimiz, sahanın içindeki ve dışındaki iletişimimiz aynı mı?
Değil hocam.
Biraz önce Arda'ya söyledim. Konuşamıyordu. Gözümün içine bakamıyordu. Benimle göz teması kuramıyordu Bülent Hocam. Ama şimdi konuşmak için elini kaldırıyor. Beni mutlu eden şeyler şu anda bu tüylerimi e, <laughs> bu tüylerimi kaldıran şey geldiğiniz nokta.
Harbiden diken diken oldu çocuklar gerçekten.
Küçücük de olsa katkımız olduysa bizim için ne âlâ.
Sizin hizmetinizdeyiz oğlum. Yeter ki siz iyi olun. Son saniyeye kadar, burada beraber olduğumuz son saniyeye kadar da sizin hizmetinizdeyiz. Size bir küçücük, bir küçücük hayatınıza, bir küçücük böyle damla kadar, okyanustaki damla kadar hayatınıza küçücük bir değer katıyorsak dünyalar bizim olur. Bunun maddi karşılığı yok. Bu sizdeki değişim ve gelişim bizim de kendi adımıza hani işimizle ilgili yaptıklarımızın bir göstergesi. Başka şekilde göremeyiz biz işimizi doğru yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Bunun bir ölçümü yok yani bunu sayan bir makine yok, ölçen bir makine yok. Bizlerin yaptığını ölçebilen tek şey sahada sizin gösterdikleriniz. Hem futbol adına hem futbol dışı davranışlar adına. Ve biz de bugün gördük ki, onu çok net gördük. Biz burada sizler için iyi bir şeyler yapmışız. Siz de bu iyi şeyleri almışsınız ve ortaya koymuşsunuz. Bunun için ben bir kere daha son olarak bir kere daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet, hadi ağlamadan artık dağılalım. Hayalleri var. Hayallerine giden yol var. Biz de bu yolda onlara ışık tutmaya çalışıyoruz. Profesyonel takımların akademilerine, altyapılarına ulaşmak için çaba harcıyorlar. Oynadığımız takımlardan onları seyreden ve beğenen, taleplerde bulunanlar olabilir. Maçlarımızı seyretmeye gelen scoutlardan, profesyonel takım scoutlarından taleplerde bulunanlar olabilir. Ama şunu çok net görüyoruz ki bundan sonra yolları daha da aydınlık olacak.